Öncelikle kruvasan istiyorum. Ay, ben de her şey neredeyse hazır. Şimdi onları pişmeye koyacağım. Sıcaklığı ayarlıyorum. Ve işler yolunda gidiyor. İşte böyle. Oo, ben de bunu yapabilirim. Koydum, kapattım. Açtım altında. İşte bu kadar. Teşekkürler büyük anne. Bu sizin yemek pişirmeniz mi? Ben kendim hamur yapacağım. Tüm malzemeleri bir kasede karıştırın ve hazır. İşte bu. Şimdi bir parçayı kesiyorum. İşte böyle kestik. Açıyorum hamuru ve üzerine birkaç katman daha ekliyorum. Şimdi kesikler yapıyorum ve bir tüpe yuvarlıyorum. Şimdi fırına koyabiliriz. Yemek işte böyle yapılır. Beklemek çok sıkıcı. Ama Nutella yesem mi? Hmm, işte nefis yemek geliyor. Hmm, ona bayılırım. Ay, sanırım pişmişler. Alıyorum. Ay, ne kadar kızarmışlar mis.
Awesome!
Ay, hey, duman da ne? Hey, hey, neler olduğuna baksana. Oh hayır, kahretsin, yanmışlar. Peki şimdi ne yapacağım? Of.
Oh, man! Oh,
Evet, bu ne beceriksizlik. Kruvasanlarımla ilgileneceğim. Keseceğim ve krema ekleyeceğim. Peki çileksiz yapamayız. Pudra şekeri eklemeyi de unutmayalım ve işimiz bitti. İşte bu, tadına bakma zamanı.
Come on!
Vay canına, ne kadar güzel. Aa, bu ne böyle? Onları yemeyeceğim. Aa, bunlar çok daha iyi. Bakın gülümsüyorum. Fena değil. Vay be, işte bu gerçekten iştah açıcı. Aa, şimdi şunlar. Duramıyorum. Leziz. Bu kruvasanlar yüzde yüz kazandı. Kanıtlanması gereken şey buydu. Şimdi de pankek istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Aa, ben de onları severim. İşte ilk tanesi hazır. Sadece diğer taraftan kızartırım. Sanırım bir fikrim var. Hamura boya ekleyeceğim. Daha fazla boya. Şimdi hamuru krep tabağına döküyorum. İlk hazır. Şimdi tüm renklerde pankeklere ihtiyacım var. Ve yumuşacık marshmallow'ya tabii ki. İşte böyle daha çok. Ve pasta süsü. Ne güzel bir şey oldu bakın.
Nice.
Ah, ben de bir şeyler yapmalıyım. Mesela akçaağaç şurubu mükemmel olur. Ve tabii ki bir parça tereyağı. Bakın ne kadar güzel olmuş.
Ah, bunun nasıl yapılmak gerektiğine bakın. Yumurtayı alacağım ve şimdi onu kaynar suya kıracağım. Biraz jambon, biraz ıspanak ve tabii ki pankek burgerim hazır ve üzerine yumurta. Hepsi bu. Tadına bakma zamanı. Vay canına, bunlarla başlamak istiyorum.
Cool!
Hmm, bu ne kadar lezzetli.
Nice.
Şimdi büyük anneminki. Hmm, fena değil. Vay canına, bu alışılmadık bir şey. Ay, yumurtası çiğmiş. Bunu yemeyeceğim. İlk pankekler kazandı. Evet, biliyordum, kazandım.
Hey!
Şimdi ise biftek istiyorum. İşte böyle. Kolay. Ben de hallederim. Oo, ben de o zaman. İşte bir parça et geliyor. Önce tava üzerine yağ dökeceğim. Oo, yağ tamam.
Holy moly!
Ay, sanırım biraz abartmışım. Şimdi ise eti tavaya koyabilirsiniz. Ah, onunla nasıl davranacağımı çok iyi biliyorum.
I've got it.
Ay, senin de yemek pişirmen gerekiyor. Ben de bunu yapabilirim.
Come on!
Ops. Ay neyse. Şimdi tavaya atacağım. Bifteğimin çevirme zamanı geldi. İzleyin ve öğrenin.
Cool! Hey!
Büyük anne bak nasıl yapabilirim. Alıyorum ve atıyorum. Of kahretsin, yine ıskaladım. Neyse, daha kötüsü olamaz artık. Ay, hadi ama. Onu tabağa koyacağım. Onu ocağa kim bıraktı ya? Neyse. Eminim ketçap her şeyi düzeltecektir. Asıl önemlisi olan daha fazla dökmek. Ketçaptan daha iyi ne olabilir ki? Hmm, ne koku ama. Biberiye dalı onu tamamlayacak. Biberiye mi? Daha iyi yiyecek altınları daha iyi olur. Bifteğimi onunla süsleyeceğim ve şimdi taze kesilmiş bir bıçakla parçalara ayıracağım. Mükemmel. Denemeye hazır mısınız? Aa, her şey benim için. Bununla başlayacağım. Her tarafı ketçap içinde. Hayır. Vay be, ama bu altınla kaplı. Tadına bakalım. Hmm, fena değil. Peki şimdi bu. Bir parça keseceğim. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli. Büyük anne, sen kazandın. Aa, gerçekten mi? Ben çok mutluyum.
Şimdi dondurma istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Evet, kolay. Dondurma mı? Tamamdır. Aa, bunu yapabilirim. Bu pasta dondurma için mükemmel olacak. Asıl önemli olan onu ince bir şekilde böyle parçalamak. Bu pastayı ezmenin zamanı geldi. Şimdi onu püreye çevireceğim. İşte böyle, al bakalım. Tam ortasından.
Oh, man!
Ha, ne oldu? Ah, üzgünüm büyük anne. Abartmışım. Bende her şey hazır. Geriye kalan tek şey bir tane pipet yapmak.
Okay.
Ölçtük. Mükemmel. Üzerine altın süreceğim. Nane yaprakları ekleyeceğim ve tabii ki böyle güzel bir şeyi güzelce götürmek gerekiyor. Üzerine böyle kapattım. Vay be, harika işmiş. Benim de böyle işe koyulmam gerekiyor. Dondurmayı parçalara ayırdım ve şimdi dikkatlice kaseye koyacağım. Ve çikolata şurubu tabii ki. Jessica onu çok sever. Şimdi benimkini de böyle tamamdır, yuvarladım, işte bir şey oldu. Şimdi krema tabii ki süper lezzetli. Onlardan daha büyük ve daha çok ihtiyacım var. Ve yukarıdan Skittles ve tabii ki Oreo kurabiyesi. Oo, çikolatalı şurup da alabilir miyim? Teşekkürler. Tam gereken. Evet, dondurma mükemmel olmuş. Hazır mısın Jessica?
Come on!
Vay canına, bir sürü şey var. Aa, bunun altında ne var? Aa, nane istemiyorum. Ee, bu hiç lezzetli değil. Tamam, bunun tadına bakacağım. Hmm, hoşuma gitti. Burada ne var? Bunu kesinlikle denemeliyim. Hmm, bu delicesine lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Duydunuz mu? Ben kazandım. Yaşasın sakızlar. What? Sakız mı? Sadece bir tanesi var. Öyleyse şanslısın. Bir sürü mü? Baksana onda ne kadar var. Baksanıza bir sürü. Evet. Hepsini ambalajını çıkardıktan sonra daha çok sakız olacak. Baksanıza bir sürü var. Sadece sende değil, bende de bir sürü sakız var ve tadına bakacağım. Ah, en sevdiğim çilekli. Bende bir fikir var. Harika, belki az sakızım var ama kim biraz büyü yapmamı engelleyebilir? En büyük yapacağım. Tadam. Şimdi hepiniz beni kıskanacaksınız. Vay canına, Bobby, bunun mümkün olduğunu biliyor muydun? Süper. Şimdi bir sürü sakızım var. Ah evet, hepsi çok lezzetli ve yemek istiyorum.
Çocuklar bakın, şimdi kocaman bir baloncuk şişireceğim. Vay be, Stephanie sanırım abartmışsın. Ama yine de ben de baloncuk yapabilirim. Stephanie, Alice, nereye gidiyorsunuz?
What?
Of ya, yalnız kaldım. İlk kendi limonumu yemek istemiyorum. Stephanie hadi sen. Tamam öyle olsun, ben olacağım. Yine de bir tanecik limon aldım. Sanırım bunu başaracağım. Ekşi görünüyor. Bobby sen ne bekliyorsun? Sen de limonunu ısırmalısın. Tamam deneyeceğim. Ay, korkunç. Aa, bu ne? Şaka mı?
Do it.
Daha bitmedi. Hadi bitir. Hayır öyle, şimdi senin sıran. Bakalım onlarla nasıl başa çıkacaksın. Ben güçlü ve cesurum. O yüzden kolayca. Evet tabii bu çok ekşi ama yine de hepsini yiyeceğim. Stephanie senin de bir limonun kaldı. Ah tabii ya ama onu yemeyeceğim. Limondan meyve suyunu sıkabileceğim. Böyleyse musluğu kullanacağım. O kesinlikle. Ama burada bir bardak yeterli olmayacak. Tamamdır, yardım edelim.
Oh my God.
İşte böyle. Hayır, bu da yetmiyor. Tamam, burada bunu alacağım. Vazoya ihtiyacımız var. <laughs> Limonlarda ne kadar çok meyve suyu olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi bu vazo bile yetmeyecek. Belki bu yardımcı olabilir. Hayır. <laughs> Çok komik. Tadına bakalım. Iy, ekşi. Of ya, sadece bir tane makarna aldım. Ama baksana Alice'de ne kadar var. Ah evet ve bu benim olacak. O yine de bizimle paylaşmak istemiyor musun? Bunlar benim keklerim. Aç gözlü. Pekala, benim makaronlarım bana yeter. Evet, bu dünyada makaronları sevmeyen kimse bulunamaz. Bu gerçekten lezzetli bir şey. Sadece bunlar çok hızlı bitiyor. Ama sorun değil. Alice'den birkaç tane makaronu nasıl çalacağımı biliyorum. Bunun için böyle fark etmeyeceği özel bir elim var. Oo, bana da çalabilir misin?
Come on!
Okay. Kolayca. Al bakalım.
Çok lezzetli.
What?
Hey! Böyle yapamazsın. Benden tüm kekleri çaldınız. Oh hayır, benim suçum neydi? Hayatımda en çok sevmediğim şey sarımsak. Şimdi hepsini yemeliyim. Oh, berbat bir şey. Neden oturuyorsunuz? Önünüzde bir sürü sarımsak var. Evet. Aa, ne kadar çabuk yersem o kadar iyi olur. Aa, belki onu atabilirim.
No, no, no.
Hayır olmaz. Yemen gerekiyor. Ay, çok korkuyorum. Aa, önümüzdeki hafta sarımsak kokacağım. Ay, hayır. Onu atmak seçeneği daha çok hoşuma gidiyor. Bu kadar korkak olduğunu bilmiyordum. Stephanie, kaçamazsın. Hadi gücün yetecek. Hayır. Bu kadar yeter. Bu şaka mı?
Oh my God.
Hadi yemelisin, zorundasın. Aa, berbat bir şey. Aa, bunun korkunç olacağını düşünüyordum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Stephanie'ye vampir şakası yapacağım. Oh, bu hiç de korkunç değil ama kötü oldum. Aa, şimdi ben de oldum. Böyle vampirlerden sopalarla korunmamız gerekiyor. <laughs> Aynen öyle. Alice hadi çak. Yaşasın, pankeklere bayılırım. Kim onları sevmez ki? Özellikle rengarenk olduğunda. Ve aynı zamanda bu kadar çok olduğunda. Kızlar üzgünüm ama ilk önce ben başlayacağım. Onları çabucak yemek istiyorum. Ve krepleri daha da lezzetli hale getirmek için üzerine krem şanti ve biraz M and M şekerleri ekleyeceğim. İşte şimdi tadına bakabilirim. Nefis. Alice sen de dene. Hadi. Tamam, zamanı gelmiş. Ama benim krepim seninki kadar parlak değil. Ama sorun değil. Şimdi eski yöntemle onu kocaman bir pankeke dönüştüreceğim. Bunun için sadece bir oklavaya ihtiyacım var. Belki kremaya ihtiyacım var. Bobby teşekkürler. Gerçek bir arkadaşsın. Ah, neden krepleri parlak şekerlerle süslemiyorum? O zaman sizdeki gibi parlak olacak. Ve böyle lezzetli olacak. Aa, evet, ne kadar iştah açıcı yiyor. Ben de istiyorum. Bobby, bana oklavayı ver lütfen. Oklavayı mı? Al şunu, tamam. Sadece neden ihtiyacım var? Bir sürü pankekim var. Neden onları daha büyük yapmıyorum? <laughs> Aa, hayır, düşüyorlar. Evet. Açtın gördüm. Artık hepimiz krep içindeyiz. Neden sadece biz? Sen de ol Stephanie.
Oo, biraz daha sakız. Ama bu sefer en sevdiğim şekilde. Uzun. Baksanıza. Şimdi sanki ağzımdan kurdele var. <laughs> Çok havalı. Saçma bir şey. Aslında benim de bir sürü sakızım var. Ah, hayır, bir taneymiş. Bende ise birkaç tane var. Bu yüzden Bob gibi yapacağım ve kaç tanesini yiyeceğim, bir sürüsünü. Ay, ne yapıyorsunuz? Bununla mı övünüyorsunuz? Hadi ya, harika bir fikrim var. Stephanie, bu plana ne dersin? Dahice. Öyleyse yapalım. Neden Bobby'yi hipnotize etmiyorum? Bobby, buraya bak. Şunu izle. Gerçekten uyumak istiyorsun. Uyumak. O, sanırım uykuya dalıyorum. <laughs> İşe yaradı. Şimdi her ihtimale karşı kollarını bağlarız. Şimdi ise sakızları yiyebiliriz. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sakızlarımı geri verin. Böyle yapamazsınız. Ben sadece birkaç tane yemiştim.
Bingo!
Ne istiyor musun? Al bakalım. Aa, berbat bir şey. Bu kadar açgözlü olduğunuzu bilmiyordum. Kızlar, final turu. Aa, sosislere bayılırım. Belki de sadece bir tane aldığım için çok şanslıyım. Çünkü diyet yapıyorum. Çok fazla yiyemem ama sos isterim. İşte böyle. Paylaşmaya ne dersin? Hayır, çekil. Kendi sosisli sandviçlerim var. En azından bunun tadını çıkarayım.
Awesome!
Aa, bu arada sos gerçekten çok lezzetli. Çocuklar, bayıldım.
Yes!
Oh, salyalarım aktı, ağzım sulandı. Tamam, şimdi ben yiyeceğim. Alice, biraz sos alabilir miyim?
Please.
Tabii ki, al şunu. Süper. Yani şimdi sosisli sandviçlerim çok lezzetli olacak. Ayrıca bir seferde kaç tane yiyeceğimi nasıl biliyorum. Bunun için böyle parmaklarımın arasına takacağım. Oh, leziz. Ne kadar büyükse o kadar lezzetli. Bu aç gözlüğe nasıl ders vereceğimi biliyorum. Bunun için bir top ve pompaya ihtiyacım olacak. Ev yapımı sosis hazır. Bakalım Bobby onu nasıl sevecek? Kesinlikle fazla sosisli sandviçe hayır söylemeyecek. İster misin Bobby? Tabii ki. Teşekkürler Stephanie. Ah, onu hardalla kaplayacağım. Böylesi daha lezzetli olacak.
Ay! Bu neydi böyle? Oh, şimdi her tarafım sos içinde. Hadi ama. <laughs> Hazır mısınız çocuklar? Şimdi öğretmen size çizilecek ilk eşyayı gösterecek. Kim daha iyi çizerse onu kendi alabilir. Ve bu hamam böceği akvaryumu. Muhtemelen bunu çizmek istemeyeceksiniz ama denemeye değer. Küçük eller kalemleri ve küçük kurşun kalemlerle çizmelisiniz. Umarım başarabilirsiniz. Zaman başladı. Acele edin. Aa, bu çok kolay. Akvaryumu zaten çizdim ve şimdi hamam böceği çizmem gerekiyor. Ay. Bobby'nin işi çok iyi gidiyor. Şimdi bu hamam böceği akvaryumunu çok çabuk çizeceğim. Bunu kendime almak gerçekten istemiyorum. Ah, kalem kırıldı. Ama nasıl ya? Tabii ki kalem tıraşım var. Şimdi kalemi keskin hale getireceğim. Hazır. Ah, hayır, ne kokuyor böyle? Benim kalem tıraşım mı yanıyor? Görünüşe göre bu kadar hızlı yapmamalıydım. Çocuklar bakmadı bile bana. Tamam, neyse. Bunları üfledim. Ah, ne oluyor Bob? Özür dilerim. Sana ulaşacağını düşünmemiştim. Hadi yardım edeyim. Çöpleri temizleyeyim. Artık her şey temiz. Teşekkürler Stephanie. Hey, çizmim nerede? Önce dikkatli olabilir misin? Aa, hiçbir şey işe yaramıyor. Ne istiyorsun Bobby? Aa, evet, bu, bu benim çöpüm. Şimdi temizleyeceğim. Vay canına, ne güzel bir resim. Acilen ona ihtiyacım var. Bunu da alacağım. Önce çizmemi sen mi çaldın? O tam önümdeydi ama. Şimdi yok orada. Geri ver. Çocuklar zaman doldu. İşleri gösterin. Küçük ressamlar. Tamam Bobby. Yedisi birini beklemiyor. O yüzden göster. Stephanie resmine C diyebilirim. Bobby seninki nerede? Yok mu? Tamam. Ence. Vay canına, ne güzel bir resim. Hamam böcekleri kesinlikle bunu sevecek. Ödülü alıyorsun. Hey, bu benim çizmem ama önce. Tamam. Orada neler olup bittiğini bilmiyorum ama bunun nasıl çözüleceğini biliyorum. Ödül en çirkin çizmeye verilecek. Ve bu Bobby'de hamam böcekleri tam önünde. Al bakalım. Oh, hayır. Bunlar berbat bir şey. İstemiyorum. Vay canına. Baksana altta ne var? Bobby şuna baksana. Vay canına, ne kadar güzel. Bu bir yüzük. Ona ihtiyacım var. Vay canına, nasıl parlıyor. Stephanie şuna baksana, ne kadar güzel. İlk turda mükemmel bir şekilde başarılı oldunuz ama ikincisinde kim kazanacak bakalım. Bu ne böyle? Ha, ahtapot mu? İğrenç bir şey. Peki neyle çizeceksiniz? Vay canına. İlginç boyalar. Bence çocuklar bunu halledebilir. Zaman başladı. Hemen başlayın.
Nasıl çizeceğimi zaten biliyorum. Ahtapotu hiç istemiyorum. Bu yüzden tam bir sanatsal doğaçlama olacak. Şimdi her şeyi peçeteyle karıştırıyoruz. Her şey planladığım gibi çıkmıyor. Evet Stephanie, hiç resim yapmayı bilmiyorsun. İşte dünyanın en iyi ahtapotunu çizeceğim. Şimdi sadece böyle mavi boyaları kullanacağım ve pembeyle gözlerini. Şimdi gülümsemesi ve emiciler. Oh, ne kadar güzel bir şey ortaya çıkıyor. Hmm, ahtapotu herkesten daha iyi çizeceğim. Bu her zamankinden daha kolay. Tatlı ahtapotumun taslağı hazır. Ve şimdi detaylar ekleyeceğim. Göz ve tabii ki yapıştırıcılar, suyu da unutmayalım. Daha inandırıcı olabilmek için boyayalım. Öğretmen çabalarımı kesinlikle takdir edecektir. Ah hayır, mavi boyam bitti. Ah tabii ya, maviyi Bobby'den alacağım. Onun için bir sakıncası olmayacak. Şimdi her şeyi bitireceğim ve hazır olacak. Geri veriyorum. Ve biraz daha mavi. Hey, önce bu benim mavim. Şimdi her şeyi yapacağım, görürsün sen. Ence bu kadar mavi tüpümü almak istiyorsun. Olsun onu. <laughs> Şimdi yapıştı. Evet, gerçekten de öyle oldu Ence. Gördün mü? Sormadan alamazsın. Hayır, bunu ben yapmadım. Aa, bu ne? Stephanie ne yapmış? Vay be. Hiç de rakip değil benim için. Neden gülüyorsun? Ahtapotuma mı gülüyorsun? Hmm, aklıma harika bir fikir geldi. Çekiç bana yardım edecek. Al bakalım Bobby. Bana nasıl güleceğini bileceksin. Ee, Stephanie, ama bunu neden yaptın? Aa, tabii ya, benim yapıştırıcım var. Her şeyi düzelteceğim ve kapatacağım. Harika. Camı böyle yapıştıracağım. Ve sonra birleştireceğim. Aa, hayır, zaman bitti mi? Ah, neredeyse unutuyordum. Hadi gösterin. Vay canına Ence, aferin sana. Kocaman bir iş yapmışsın. Stephanie, bu ne böyle? Berbat. Ya Bobby ne yapmış? Ah, hiç dediğim gibi değil. Ahtapot Bobby ve Stephanie'ye gidiyor. Onların çizimleri en kötüsüdür. Ay, yapış yapış. Ay. Çocuklar, bunu denemelisiniz. Hadi ısırın. Ne? Denemek mi? Ah, iğrenç bir şey. Ben ısıracağım birazcık. Ay, korkunç. Bobby, sen ne bekliyorsun? Ee, tamam, şimdi korkuyorum ki o beni yiyecek, ben onu yok. Aa, berbat. Önce sen ne gülüyorsun? <laughs> Çok komiksiniz o yüzden.
Yaşasın yeni aşama. Öğretmen bu sefer ne hazırladı? Vay be, sevimli köpek. Ah, ne kadar tatlı. Çocuklar çok uğraşmanız gerekiyor. Ama neyle çizeceksiniz? Ha, bunlar boya mı? Kalemler mi? Vay canına. Köpeğin yüzünü yüzünüzde çizmelisiniz. Süper, çok eğlenceli olacak. Tamam, başladı. Hadi gidelim. En iyi çizeceğim. Aa, harika bir fikrim var. Herkesten daha hızlı başa çıkmak istiyorum. O yüzden aynı anda üç fırçayla boyayacağım. Vay canına, çocuklar aynı anda birkaç fırça kullanıyor. Ama ben birini kullanacağım. Neredeyse işim bitti. Ee, hala daha iyi suratım var. Vay be, Stephanie bunu nasıl yaptın?
Oh.
Aa, Stephanie çok güzel yapıyor. Ha, bu şekilde kazanamaz Bobby. Oops. Oh, hayır, özür dilerim Stephanie. Hayır, bekle. Olamaz. Yüzümü mahvettin. O zaman ben intikam alacağım. İşte al bakalım. İşte senin su kütlen bozuldu. Her şey adil. <laughs> Çok komiksiniz. Sakin ol, sakin ol köpek. O zaman bitmiş. Yüzlerinizi gösterin. Aa, peki ilk kim olacak? Stephanie, orada ne var? Aa, hayır, yüzünle kömüre mi düştün? Köpecik, bakma buna. Bobby, sende ne var? Bu ne? Yeni moda mı bu? Aman tanrım, peki Angie'de ne var? Angie, hiç de fena değil. Köpeğe çok benziyorsun. Bu yüzden kendini alıyorsun. Aferin. Vay canına, köpek artık benim. Ona Richie diyeceğim. Kıskanıyor musunuz? Ay, yumuşacık.
What?
Ay, bu ne koku ama? Richie, masanın üzerine mi sıçtın? İğrenç bir şey. Bunu temizlemeyeceğim. Ama sen Richie'nin sahibisin. Bu yüzden temizlemelisin. Pekala millet. Kimin en iyi çizeceğini bir kez ve herkes için karar vermeliyiz. Bu sefer ne var? Vay canına, ne güzel bir kolye. Çocuklar, bu sihirli bir şekilde parlıyor. Ya da birinizin boynuna parlamak için bekliyor. Kim başlayacak? Ama neyle çizeceğiz? Tutkalla mı? Süper. Zaman başladı. Hadi bakalım. Pekala, altınla başlamalıyım. Daha iyi kolyeye sahip olacağım. O kadar güzel ki ben onun içinde uyuyacağım, içinde yıkanacağım ve onunla gezeceğim. Ah, hayır, her şey kontrolüm altında olamaz.
Okay.
Ah, hayır. Neler oluyor? Hiçbir şey işe yaramıyor. Angie yeter ama gülme artık. <laughs> Ben sana gülmüyorum ki, resmine gülüyorum. Ha, mükemmel bir kolyem olacak. Aa, bir şeyler yanlış gitti. Aa, biliyorum. Bir şeyler yapacağım ve her şeye mahvedeceğim. Eli yapışacak tutkala.
Awesome!
Maviyle işimiz bitti. Şimdi biraz pembe.
Yeehaw!
Ah, mükemmel. Şimdi... Aa, neden beni bırakmıyor bu kavanoz? Hayır, kopamıyorum. Angie, bunu sen mi yaptın? Ne? Ben mi? Hayır, ben yapamazdım. Ben çiziyordum. Stephanie yaptı. Stephanie, her şeyi biliyorum. Al biraz tutkal al yüzüne. İşte böyle. Ah, hayır. Yüzümde tutkal var. Olamaz. Kaşlarımı mı çekti? Oh, korkunç. Kimse görmeden onları hemen geri getirmeliyim. Neden gülüyorsunuz? Bunların hepsi sizin yüzünüzden. Bu ne böyle? Stephanie, davranıştan dolayı sana C veriyorum.
Oh no!
Aa, aman tanrım, Angie berbat bir şey. Stephanie, sen ne yaptın?
No.
Aa, Angie'den biraz daha iyi. Bobby. Bu ne böyle? Bu çok güzel. Ödül kesinlikle sana gidiyor. Bobby, bugün sen çok iyisin. Vay be, ben kazandım. Ne kadar havalı. Kolye artık benim. Ha, yaşasın kızlar, gördünüz mü? Kolye benim. Oh, ne oldu ona? Neden elbise içindeyim? Ah ne, ben de istiyorum. Oo, oley, eski kıyafetime döndüm. Angie, üzülme. Bobby, elbise sana çok yakışmıştı. Pembe sana yakışmış. Kolyenin kırılması için